PRP ya da p-shot dediğimiz penise yaptığımız PRP, p-shot uygulamasından bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle PRP nedir? PRP zenginleştirilmiş plazma konsantrasyonudur. Evet, plateletler ve büyüme faktörlerinin kandan ayrıştırmasıyla istediğimiz dokulara, bunu daha çok kozmetik açılardan kullanıyorlar. Ama biz de penisteki sertleşme bozukluklarına, penisteki sarkmalara, penisteki yaşlılık belirtilerine de PRP'yi kullanıyoruz. Çünkü PRP bu durumlarda çok etkili. Fakat ereksiyon bozukluklarında mutlaka bu tedavinin başka bir tedaviyle kombin edilmesi lazım. Çünkü PRP tek başına ereksiyonu kurtaramaz ama penil gençleştirme, penil yenileme işleminin hiç de azımsanmayacak derecede bir parçası. Peki nasıl yapıyoruz? Hastamızı öncelikle kolundan ya da bacağından nereden istiyorsa kanını alıyoruz. Sonrasında bu kanı özel tüplere aktarıyoruz. Özel tüplere aktardığımız kanı yine belli bir devirde, her kitin devri farklı olabiliyor. Burada kullanılan kitin kalitesi çok önemli. Belli bir devirde santrifüj ediyoruz. Santrifüj ettikten sonra kanın şekilli elemanları kanın alt tarafına çöküyor. Biz üstte kalan zengin plazma konsantrasyonunu alıyoruz. Bunu hastanın corpus cavernosum dediğimiz, daha önce de size bahsettiğim peniste ereksiyonu sağlayan yapılarına enjekte ediyoruz. Çıkan PRP miktarına bağlı sağa sola bir veya iki uygulama yapıyoruz. 2-3 günde bir tekrar edilebiliyor. 4 seanstan sonra hastada gerçekten ciddi etkisini görmeye başlıyoruz. İlk seansı yaptıktan bir hafta sonra etkilerini hastamız görüyor. Ama esas maksimum etkiyi 45 ila 60. günün sonunda oluşturuyor. Bizim daha önce ereksiyon kaybı için yaptığımız ESWT tedavilerini bu tedaviyle kombinasyonunda ciddi yararlar alıyoruz. Ama burada önemli olan detaylar var. Hasta 150 kiloysa onun PRP'si kalitesizdir. Çok yağlı besleniyorsa PRP'si kalitesizdir. Kendisinin kronik bir hastalığı varsa PRP'si kalitesiz olabilir. Kan tablosunda bir sıkıntısı varsa PRP'si kalitesiz olabilir. Vesaire vesaire. Yani PRP doktor kontrolü dışında yaptırılabilecek bir tedavi değil. Size yararlı olup olmayacağını öngörüyoruz. Eğer yararlı olacağını öngörüyorsak tabii ki imkanlarımız var. Hepinize geçmiş olsun.